Gençler merhaba. Sakarya Gençlik Merkezi Kitap Yorum programımızın 4. bölümüyle karşınızdayız. Bu programda Bilim Tarihi Sohbetleri isimli Fuat Sezgin ile Sefer Turan'ın söyleyişi yaparak kitap haline getirdikleri bu kitabın yorumunu, analizini, tahlilini yapacağız. İslam medeniyetinin altın çağının kaşifi, Müslüman bilim insanlarının pek çok eser ve buluşunu gün yüzüne çıkaran Fuat Hoca, Batılılar karşısında kompleksten kurtulalım diyor. Bu çok önemli bir konu. Bunu biraz açalım istersen liderim. Bu konuda ne diyorsun?
Evet, ben Oğuzhan Kır, tarihçi. Fuat Hoca'nın biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi kompleks ya da aşağılık kompleksi diyebiliriz buna.
Açık açık şunu diyor, kitapta da yazıyor. Batılılar karşısındaki kompleksten kurtulalım diyor.
Evet. Şimdi Batılılar bugünkü sahip oldukları dünya medeniyetini kendileri oluşturduklarını, temelini attıklarını ve bunu da eski Yunan'dan alarak kendi kendilerine geliştirdiklerini ve bugünlere getirdiklerini iddia ediyorlar.
Hı hı.
Ama tabi burada Fuat Sezgin gibi hocalarımız buna bir dur diyerek yüzünü İslam'a dönüyor ve İslam medeniyetinin aslında günümüz dünya medeniyetinin temeli olduğunu, bu işlerin, bilimin adım adım ilerlediğini, eski Yunanların bir yere kadar getirdiğini, daha sonra Hintlilerin ve Müslümanları bunu devraldığını, adım adım ilerlettiğini ve daha sonra da Avrupa'ya yani Batı'ya bunu teslim ettiğini, bugün de Batı'nın şu an bunu kullandığını söylüyor.
Hatta
Batı bunu kabul etmiyor.
bu konuda Fuat Hoca tarih de veriyor. 8. yüzyıl ile 16. yüzyıl arası bilim ve teknolojide Müslümanlar öncüydü diyor. Bu iddiada bulunuyor.
Evet. Mesela Fuat Hoca bir televizyon programında izlemiştim. Taha Akyol'la Fuat Hoca'nın katıldığı bir televizyon programıydı. YouTube'dan izledim. Ve bunu da arkadaşlarla bir araya geldiğimizde genelde bahsederim. O televizyon programında Fuat Hoca bir harita üzerinden duruma açıklık getiriyor. Coğrafya biliminin temeline inmeye çalışıyor. Batılıların, eski Yunan filozoflarının, coğrafyacılarının çizdiği bir dünya haritasını gösteriyor. Batlamyus'un yaptığı harita. Orada dünyayı tamamen karalardan oluştuğunu, denizlerin dünyanın şu anki adaların ya kıtaların arasında göller oluşturduğunu çizmiş.
İslam medeniyetine kadar Batı bunu böyle biliyor. Çünkü Batı sıkışıp kalmış Avrupa kıtasına, çıkamamış oradan. Ama Müslümanlar 8. yüzyılda bir ucu Atlas Okyanusu'nda, Fas'ta, İspanya kıyılarında Paris'e 32 kilometre yaklaşmış durumda. Müslümanların diğer ucu ise Çin'de, Hindistan'da, Afrika'nın tamamında, Madagaskar'a yerleşmişler. Roma İmparatorluğu'nun, Bizans İmparatorluğu'nun içine içine Anadolu coğrafyasına hücumlar ediyorlar. Kuzeyde Moskova'ya kadar tamamen Müslüman bir coğrafya. Ve tabii bu da bir kültür demek, bir medeniyet demek, bir birikim demek. Müslümanlar ne yapıyorlar? Dünyanın her yerinden buldukları haritaları, kitapları, kültürleri, ne bileyim her şeyi toplayıp merkeze getiriyorlar. Bu coğrafyaya getiriyorlar. Ve Şam, Bağdat gibi şehirlerde bilim eserleri, üniversiteler oluşturuluyor. Buralarda kütüphaneler oluşturuluyor ve bilim adamlarının merkezi haline geliyor bu coğrafyalar. Daha sonra ne oluyor? Kimdi? Bir Müslüman Abbasilerin en büyük halifesi. Dünya tarihinde bugüne kadar gelmiş geçmiş en büyük topraklara sahip olan komutanlardan, devlet başkanlarından bir tanesi Halife Memun döneminde Halife Memun dünyanın bir haritasını istiyor.
Memnun.
Tabi Müslümanlar ne yapıyor? Batılılar gibi kalkıp da kendisinden öncekileri yok sayarak ahlaksız bir anlayışla bunu yapmıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Kendilerinden önce belli bir noktaya kadar gelen bu bütün haritaların hepsini topluyorlar. Ama gördüklerinin o haritaların yanlış olduğunu, kendi tecrübelerinin bunu tam tersi bir şekilde dünyanın tamamen aslında okyanuslardan, denizlerden oluştuğunu, karaların onların içinde adalar olduğunu tespit ediyorlar. Ve Halife Memun yaptırdığı bu haritasını da kalkıyor. Sarayın her yerine astırıyor. Kitapların içine her yere koyuyor. Batı, düşünsenize 8. yüzyıla kadar Batı daha dünyanın tamamının okyanuslardan oluştuğunu, adaların ise okyanusların içinde kıtalar olduğunu bilmiyor.
Yani bugün kullandığımız haritaları aslen Müslümanlar yapmıştı diyebiliriz.
Tabii yani o Müslümanlar geliştirdi. Herkes bir adım daha öteye taşıdı.
Ve en önemlisi de İdrisi'nin haritaları diyebiliyorum.
Bugünkü evet İdrisi yine aynı şekilde.
Kitapta da onu söylüyor. Evet.
Yani bu tarz örneklerle aslında bu durumu ele almamız lazım. Bizim en büyük eksiklerimizden bir tanesi de ne yazık ki mesela Fuat Sezgin Hoca şunu yaptı, bunu yaptı, işte şu eserlere imza attı, şu kütüphaneleri, şu vakıfları, şu müzeleri kurdu diyoruz. Ancak bir türlü böyle kafamızda sentezleyemiyoruz.
Örnekler üzerinden gitmemiz daha doğru. Adım adım. Bilimin nasıl geliştiğini adım adım. Örneğin teleskobun nasıl geliştiğini adım adım incelersek biz bu işi kavrarız. Bence buna uygun atölyeler, programlar yapılması gerekiyor. Teleskop nasıl gelişti? Trigonometri ya da modern matematik bugüne nasıl geldi? Eski Yunanlılar nereye kadar getirdi? Daha sonra Hintliler ve Müslümanlar alıp nereye kadar getirdi?
Onlardan.
Bugünkü Batı nereye kadar getirdi? Bunu bu şekilde ele almamız lazım ki zaten Müslümanlar bunu hep böyle yapmışlardır.
Mesela kimya ilminin kurucusu Cabir İbni Hayyan'dır.
Evet.
Bir Müslümandır kendisi. Bu adam, bu ilim insanımız kimya ilminde öyle bir ilerleme kat ediyor ki ancak ondan sonra 18. ve 19. yüzyılda ona ilave edilebilecek yeni bazı kıpırdamalar görüyoruz. O da yine işte Batı'da yani Cabir İbni Hayyan'ın ulaşmış olduğu bilgilere, ilerletmiş olduğu kimya ilmindeki o ilerlemeye Batılılar ancak 18. ve 19. yüzyılda ulaşıyorlar. Yine aynı şekilde İbni Heysem optik biliminin kurucusudur. Yani onun da gerçekten çok önemli şeyleri var. Bir de Batılılar bu konuda sanki ne derler, yiğidin hakkını vermemişler. Yani Müslümanların kitaplarını tercüme etmişler. Oradaki bilgi birikimi, deneyimi almışlar. Ama tercüme ettikleri kitabın ne derler ona? Kitabın yazan ismini yazmamışlar.
Tabii. Evet, evet.
Yani ona ne atıf yapmamışlar.
Atıf yapmamış.
Yani öyle ki bakın Galen adıyla bir kitap yayınlanıyor ve 20. yüzyılda bize kadar ulaşan çok önemli bir tıp kitabı bu. Aslında bu kitap Hüneyn bin İshak'ın kitabıymış. Bunu da, bu gerçeği de ortaya çıkan yine batılı bir ilim adamı, bir tarihçi, araştırmacı. Yine adam bakıyor ki bu batılı tarihçi 800 yıl boyunca Avrupa'da Galen'in göz kitabı diye tedavülde kalan kitap Hüneyn bin İshak'ın kitabının tercümesiymiş aslında. Yine aynı şekilde Aristo'ya isnat edilen çok önemli Yunan bilgin. Aristo'ya isnat edilen kıymetli taşlara dair bir kitap var. 1928 senesinde, yani yakın tarihte yine bir İngiliz bir araştırmacı bilgini bakıyor ki bu kitap İbn Sina'nın kitabı şifasının taşlara ayrılan sadece bir kısmıymış. Yani bu kitap da 1928 yılına kadar Avrupa'da Aristo'nun adı altında dolaşıyormuş.
Evet.
Çok ilginç.
Evet. İşte şimdi burada çok önemli bir konu burası. Meseleyi anlayabilmemiz için burası çok önemli. Şimdi şöyle, Müslümanlar Hz. Muhammed'den sonra bütün dünyaya hakim olmak için kolları sıvadılar. Zaten Hz. Muhammed'den önceki bütün peygamberlerin hepsi kavimlere, bölgelere gönderilmişken Hz. Muhammed evrensel bir peygamber idi. Bütün insanlığa gönderilmişti. Yani ufuk bütün dünya. Bir kere ufuk geniş. Bu genişlik Allah'ın verdiği bize bu nimet diyelim. Bu genişlik Müslümanlara verdiği bu vizyon.
Vizyon.
Allah belirliyor bunu bizzat zaten.
Evet.
Hazreti Muhammed bütün insanlığa vermiş.
Kur'an'da açıkta yazıyor yani.
Bütün coğrafya. Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar.
Batı yeri.
Bütün coğrafya. Vizyon zaten çok geniş. Böyle olunca Müslümanlar da bu vizyonla bütün dünya hakimiyetine, bütün dünya medeniyetlerine, bütün dünya milletlerine, her şey, bütün hayvanlara, herkese, her şeye karşı bir keşif, bir fetih ihtiyacı hissediyor.
İhtiyacı. İhtiyacı.
Çünkü vizyon geniş. Yani kabına sığmıyor. Hani İslam'ın verdiği bir dirayet bu aslında. Bugün aslında bizlerin de içinde hani biz düşüncesinde bu var. Yani çünkü vizyon geniş yani. Ama tabii Müslümanlardaki bu vizyon geniş olduğu için
Bilim adamları da buna göre kendilerine bir vizyon belirleyecekler.
bilim adamları da bu vizyonla belirliyor.
Sadece belli bir bölgeye kalıp orada araştırmalar yapacak halleri yoktu.
Evet. Yani Müslümanların yaptığı bilim, kültür, medeniyet, saraylar, kütüphaneler, keşifler bütün insanlığa hizmet ediyordu. Çünkü Allah öyle istedi. Din, İslam dini bunu emrediyor zaten. Anlayış farklılığı var. Ama Batı. Şimdi gelelim Batı'ya. Batı yukarıda soğuk coğrafyalarda sıkışmış kalmış. Zaten Müslümanlar da bir taraftan onları tehdit ediyor. Anadolu içlerine girmişler, doğudan, batıdan tamamen batıyı sıkıştırmışlar. Şimdi Batı da mecburen kendisi dar ufuklu olduğu için daha önce diğer milletlere karşı hep böyle saldırgan ve nasıl söyleyeyim vizyonsuz bir bakışa sahip olduğu için Batı İbn Sina'nın bir eserinden tercüme yaparken Batılılar Gavur İbn Sina böyle demiş diyor. İşte Gavur Farabi bunu demiş diyor. Yani onu kullanırken bile düşmanca, kötü niyetli olarak ele alıyor.
Düşmanca bak.
Tamam, İbn Sina'nın bazı Batılılar İbn Sina'nın, Farabi'nin, işte Hayyan'ın keşifler yaptığını, icatlar gerçekleştirdiğini biliyorlar. Ama onu alırken dahi düşmanca alıyor.
Onu ötekileştirerek alıyor.
Veyahut da direkt ben buldum diye alıyor.
Ben buldum diyor.
Aynen.
Çünkü niye? Çünkü içinde bir aşağılık kompleksi var Batı'nın. Bütün dünya, Müslümanların ufku geniş, vizyonu geniş. Müslümanlar dünya hakimiyetinde altın çağını yaşıyorken Batı'da kadınları yakıyorlar. Cahillikten, cehaletten, kilisenin, kralların, feodalitenin elinde adeta paramparça oluyorlar. İnsanlar açlıktan kırılıyorlar, hastalıktan, pislikten. Bu da Batı'ya bir aşağılık kompleksi yaratıyor. Bunun üzerine Batılılar da yaparken, Müslümanların ilminden faydalanırken onu aşağılayarak, düşman görerek faydalanıyor. Bu da tabii ki de ister istemez Batı'nın karakteristik özelliği olarak bugüne kadar geliyor.
Ama bizim bilim adamlarımızda öyle bir kompleks yokmuş zamanındaki bilginlerimizde. Yani eğer yani bahsettik
Biraz önce bahsettik. Vizyon geniş çünkü bütün insanlığa hizmet amaç.
evet, yani kendisinden eğer bilgiliyse, onun üstadı olarak görüyorsa Yahudiymiş, Hristiyanmış, işte etnik kimliğine falan bakmıyormuş. Onu üstad olarak, hoca olarak görüyor ve ondan aldığı bilgileri kendi bilgileriyle harmanlıyor ve aldığı bilginin de bak bunu şuradan aldım diye de not düşüyor.
Evet.
Yani bir nevi bilgi hırsızlığı durumuna düşmüyor.
Evet.
Ama tam tersinde Batılılar zamanında bütün neredeyse matematikte, astronomide, kimyada, optikte bizim bilginlerimizin, Müslüman bilginlerin mucidi olduğu, öncüsü olduğunu gerçeğini hep saklamışlar, hep gizlemişler.
İşte dediğimiz gibi burada bir aşağılık kompleksi var. İki, ezilmişlik duygusu var. Üç, düşmanca görme.
Düşman, hasmane tutum.
Çünkü düşmanca görüyor.
Evet.
Yani rakibini yok sayıyor. Rakibini, ama Müslüman o kadar ufku ve vizyonu geniş ki İslam'ın ve Müslümanların ne yaparlarsa yapsınlar karşısındaki düşmanı bile saygıyla görüyor.
Ama tabii bu genelleme yapmak da çok doğru değil. Bazı batılı bu manada tarihçiler olsun, bilim insanları da olsun hakkını da vermişler. Yani Farabi'ye, İbn Sina'ya gerçekten öncü olduklarını belirtmişler ve birkaç tane de bu konuda öne çıkan açıklamalar var.
Tabii.
Mesela Nobel ödüllü fizikçi Pierre Curie şunu diyor. Müslüman Endülüs'ten bize 30 kitap kaldı, atomu parçalayabildik. Şayet yakılan 1 milyon kitabın yarısı kalsaydı çoktan uzayda galaksiler arasında geziyor olacaktık diyor. Yani bu tarzda adaletli açıklamalar yapan, hakkını veren batılı bilim adamları da var. Onun da altını çizelim. Şimdi liderim, bir toparlayacak olursak, yani Fuat Hoca'nın kitabı da okuduk, analizini yaptık, notlarımızı aldık.
Bilim tarihinde Müslümanlığın rolü olarak özetleyecek olursak hangi iddiada bulunuyor, ne diyor? Onu hemen senden alalım.
Evet. Bilim tarihinde Müslümanların rolü olarak şunu söylüyor. Zaten hoca Batı'da bunu, genel olarak Batı'da bunu fark ediyor. Batılılar eski Yunan'dan itibaren bugüne kadar kendileri bu dünya medeniyetinin şu anki sahip olduğu teknolojiyi ya da bilimi geliştirdiklerini iddia ediyorlar. İşte Fuat Hoca ise İslam medeniyetinin dünyada bir altın çağ olduğunu iddia ediyor. Bunu ispat yoluna gidiyor ve günde 17 saat 20 saat çalışarak bunu ispatlıyor yazdığı eserini.
Ömrünü adıyor ve 17 ciltlik devasa bir eser ortaya koyuyor.
Tamamen evet. Evet. Ya bir dava haline getiriyor bunu kendi kendisine.
Yani bunu sadece söylemde kalmamış.
Tabii.
İspatını da yani yazdığı kitaplarla o ispatını ortaya koyabilmiş bile.
Ve tabii ki de bunu yaparken şimdi biraz önce Batılılardan falan bahsettik ama Batı'da bunu gerçekleştiriyor. Yani Türkiye'den bu kovulurken, yurt dışına sürülürken Batı'da bu isteklerini gerçekleştiriyor. Batılılar destek veriyor. Onların burslarıyla, onların destekleriyle, fonlarıyla bu işi gerçekleştiriyor.
Evet, o da bir gerçek.
Bunu da göz ardı etmememiz lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Biz burada aşağılık kompleksi derken Batı'nın Orta Çağ dönemindeki aşağılık kompleksinden bahsediyoruz.
Kompleksine. Evet.
Tabii ki de günümüzde de bu düşmanca tavır devam etmekle birlikte tam tersi biraz önce bahsettiğimiz, verdiğimiz örneklerdeki gibi durumlar da mevcut.
Evet.
Yani Fuat Hoca bir kitabında, bir söyleşisinde ya da Moğolların gelmesiyle İslam dünyasının artık sekteye uğradığını, 13. yüzyıla kadar bunu getiriyor. 8. yüzyılla 13. yüzyıl arasında bu gelişim devam etti diyor.
İlerleme bir merhale.
Evet, 13. yüzyılla 16. yüzyıl arasında çok daha yavaşlıyor bu ilerleme hızı ve 17. hatta 18. yüzyıla kadar da bunun böyle bir şekilde devam ettiğini ve daha sonra durduğunu söylüyor. Batılıların ise 13. yüzyılda İslam dünyasını keşfetmeye başladığını ve sürecin 18. yüzyıllara kadar İslam dünyasından sürekli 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 beslendiğini ve artık olgunlaşma çağına girdikten sonra da tamamen yok sayıp kendisinin bu medeniyeti oluşturduğunu iddia ettiğini.